Ben size bu sitelerin, bu linklerin, bunların neler olduğunu göstereceğim ve yapmamanız gerekenleri söyleyeceğim. Ee, yapmamanız gereken linkleri göstereceğim. Sahte linkler nereden alışılır, nereden anlaşılır onları göstereceğim. Ee, ve imkanlarım dahilinde e, benim bir gücüm yok, benim destek aldığım bir platform yok. Ben kendi çabalarımda bu linkleri Steam desteğe şikayet etmeye çalışacağım. Artık kapatırlar mı, engellerler mi bilmiyorum, ne yaparlar bilmiyorum ama kendime düşen insanlık vazifemi yapmaya, yerine getirmeye gayret edeceğim. Ee, lütfen bu videoya yapmış olduğum emeklerin karşılığını alabilmek için like atıp abone olursanız çok sevinirim. Eğer olmasanız da canınız sağ olsun yani. Sıkıntı yok ya benim için. Hiçbir şeyin problemi yok benim için. Ee, eğlenmek için geldiysen buyur kardeşim. Şimdi birazdan içini yağlı verecek. Tamam mı güzel kardeşim? Şimdi ondan sonra burada bir YouTube kanal linkinin Steam çaldırma linki bulunmakta. Navi Official, e, C S Class, e, C S Case, e, Team Navi, e, C S X O, ondan sonra C S Coffee. Zaten bakın aşağı yukarı birbirleri aynı. Burada bir daha çaldırmış. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların hepsi Steam çaldırma kısa linkleri arkadaşlar. Bunlar Steam çal-, sizin Steam'lerinizi çaldıran kısa linkler. Ben size bu sitenin linkleri nasıl çalıştığını gösteriyorum. Bak bir kere tehlikeli diyor. Mesela tehlikeli demiyor. Bak burada site bilgileri bağlantı güvenli. Lakin güvenli değil abi. Bakın zaten böyle bir uyarı alıyorsanız bunları geçin. Lakin ben bunların bütün linklerini Steam desteği bildireceğim. Kanal bakın hala yayın, yani liste dışında Steam hesapları çalmaya devam ediyor. Ee, bunlar da büyük ihtimalle Steam'leri çalan namussuzlar diye düşünüyorum. Bakıyorum C S Class Hallway. Oğlum bunların hepsi birbiriyle aynı. İsim değişmiş sadece. Bak C S class nokta com, hallway nokta com. Bir de logo yapmış saçma sapan. Hepsi aynı oğlum. Adam kaç tane site yapmış böyle. Demek ki bir sitesi patlamış, diğer böyle siteye geçmiş. Diğer sitesi patlamış, ekstra diğer sitesine geçmiş. Yani adam stokçu abi. Yanıltıcı site. Yanıltıcı siteleri kapatıyorum. Yanıltıcı siteleri dediğim gibi kapatıyorum. Ne? C S O X O. Site aynı. Buraya geliyorum, bakıyorum. About Plank sahte. Buraya geliyorum. C S Class. Buraya geliyorum, tıklıyorum. About Plank sahte. Geliyorum. C S O aynısı zaten. C S Cafe. Buraya geliyorum. Site, site sahte. Link sahte. Buraya geliyorum. C S Drops. Bakıyorum. Link sahte. Görüyorsun arkadaşlar. Hepsi sahte. Sahte yani. Roll diyorsunuz. Bakıyorsunuz böyle şansınız deniyorsunuz. Bakıyorsunuz. Oo güzel item. Of keleş. Aman Allah'ım. Aman yarabbim. Silah çıktı. Adam o, o hemen Steam hesabıma girmeliyim. Hemen. Oo you won. O gördünüz arkadaşlar, bıçak çıkarttık. Bak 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 ne bu? Factory New. Butter Knife. Anasını satayım. Ne çıktı lan öyle? Bak bak bak. C S Butter Knife kaç T L? Artık bakalım hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bakıyoruz fiyatına. Aman Allah'ım. yedi bin sekiz bin diyor. yedi bin sekiz bin diyor. Aman Allah'ım, hemen itemleri alıp çekmem lazım. Hemen indim. Hemen girip hemen hemen almam lazım. Dediğinizde öyle dediğiniz anda öyle öyle hemen böyle bilgilerimi girip hemen o itemi almalıyım dediğiniz anda bu item patlar baba.
Dolar olmuş sekiz lira. Avro olmuş dokuz buçuk. Ya kim kim abi, kandırmayın gözünü seveyim ya. Kim kime item veriyor ya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bu videoyu ilk defa görüyorsanız ya da YouTube ana sayfasında ya da önerilenleri de görüyorsanız doğru yere gelmişsiniz demektir. Şimdi eğer beni tanımıyorsanız, beni bilmiyorsanız ya da benim kim olduğumu, nasıl biri olduğumu ya da nasıl bir kanal olduğumu bilmiyorsanız kendimi size şöyle bir kısaca özetleyeyim. Adım Osman Fehmi Sözer arkadaşlar. Ee, uzun altı yedi yıldır YouTube'dayım lakin e, son üç dört yıldır seri seri halde video atmaya çalış başladım. Yani üç dört yıldır da komple video atmaya başladım. Geçmişimde öyle tek tük atmıştım. Lise yıllarında başladım ve şimdi de devam ediyorum. Arkadaşlar bu videonun amacı insanlara yardımcı olmak, insanlara yani mağdur olan insanlara yardımcı olmak, dediğim gibi. Nasıl yardımcı olmak? Steam çalınan kardeşlerimize yol yordam göstermek ve ben e, elimden geldiği kadar da bu linkleri Steam destek ekibine bildirmeye çalışacağım. Arkadaşlar e, şimdi yapacağımız işlemleri size göstereyim. E, şöyle çok uzatmaya gerek yok. Hem sizi hem de kendimi sıkmama da gerek yok. Arkadaşlar dediğim gibi e, ben e, kanalımda oyun videoları çek, çekmeye çalıştım. Yani çekmeye özen gösterdim. E, küfürsüz, saygı sevgi içerisinde bir e, YouTuber demiyorum. YouTube içerik üreticisiyim. YouTuber bana çok saçma kalıyor. Böyle ne bileyim tuhaf geliyor karşıma. Yani kendi eğlencemi, hobilerimi size aktarabildiğim bir içerik platformu benim içerisinde. Eğlenmeye çalışıyorum. Ee, eğlenirken de yaşamış olduğum teknik sıkıntıları sizlere de aktarmaya çalışıyorum. Ne gibi teknik sıkıntılar? Geçen iki bin on dokuz yılında Steam hesabım çalındı ve ben de insanlar mağdur olmasın diye Steam hesabımı, hesap, çalınan Steam hesabı nasıl alırım diye videolar çekmeye başladım. İnsanlara yardım ediyorum. Ee, bilgisayarlarıma, e, bilgisayarıma e, Underground iki, Need for Speed Underground iki indirirken torrent indirmeye çalıştım. E, torrent'ten gelen bilgisayarıma Trojan saldırıları oldu. Şimdi Trojan saldırıları nasıl yenebilirsin, nasıl geçilebilir onları anlattım. Ee, bir virüs programı sayesinde bunları anlattım hepsini. Ee, tabii kalıntıları vardır ama büyük çoğunluğunu silmişimdir. Ee, bunun gibi bir takım yardımlar yapıyorum. İnsanlara e, karşılıksız bir şekilde Allah rızası için yardım eden birisiyim. Hem kendi çapımda dediğim gibi oyunlar oynayan hem de insanlara yardım eden bir insanlara yardım eden birisiyim. Arkadaşlar bizim iki tane Discord grubumuz var. Birisi dediğim gibi Steam hesabı kurtarmaya üzere, diğeri ise Steam yani oyunlar oynadığımız, sohbet ettiğimiz, muhabbet ettiğimiz, kardeşçe zaman geçirdiğimiz bir platform. Onun adı Oyun Kütüphanesi, diğerinin adı da Steam hesabı kurtarma. Şimdi arkadaşlar bu ikisinin açıklamasını Discord adreslerimizden bulabilirsiniz. Bu videonun şu anki amacı Steam hesabı kurtarma değildir. Steam çalınan, çalan Steam hesapların linklerini size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Steam hesabı çalındıktan sonra e, arkadaşlar üzerinizden herkese kısa linkler yollanıyor. İşte Karambit çıkıyor, Dragonlar çıkıyor, A W P Asimov çıkıyor, P doksan Zulüm çıkıyor, U S B artık e, ne çıkıyorsa çıkıyor. Böyle pahalı itemler ne varsa yardırıyorlar abi. Ben size bu sitelerin, bu linklerin, bunların neler olduğunu göstereceğim ve yapmamanız gerekenleri söyleyeceğim. E, Yapmamanız gereken linkleri göstereceğim. Sahte linkler nereden alışılır, nereden anlaşılır onları göstereceğim. Ee, ve imkanlarım dahilinde e, benim bir gücüm yok, benim destek aldığım bir platform yok. Ben kendi çabalarımda bu linkleri Steam desteğe şikayet etmeye çalışacağım. Artık kapatırlar mı, engellerler mi bilmiyorum, ne yaparlar bilmiyorum ama kendime düşen insanlık vazifemi yapmaya, yerine getirmeye gayret edeceğim. Ee, lütfen bu videoya yapmış olduğum emeklerin karşılığını alabilmek için like atıp abone olursanız çok sevinirim. Eğer olmasanız da canınız sağ olsun yani. Sıkıntı yok ya benim için. Hiçbir şeyin problemi yok benim için. Ee, eğlenmek için geldiysen buyur kardeşim. Şimdi birazdan içini yağlı ayıracak. Tamam mı güzel kardeşim? Şimdi arkadaşlar ben iki Discord adresim üzerinden de e, Steam çaldıran kısa linklerde karantina bölgesi oluşturdum. Burada Steam çaldıran kısa linklerin hepsi mevcut. Şimdi birlikte bu kısa linklerin hepsinin ne olduğuna birlikte bakacağız ve nasıl Steam hesabı çaldırdıklarına bakacağız. Bakacağız. Üst, işte isterseniz de kasaları da açarız Steam'lerimizi girmemek şartıyla. Çünkü girdiğiniz anda Steam'iniz patlar abi. Patlayan eğer Steam hesaplarınız olursa YouTube'daki bir sürü videomuz bulunmakta. Yani bir sürü Steam çalımı videomuz bulunmakta. Eğer abi ben anlamadım, ben yapamadım, ben anlayamıyorum derseniz buradaki Steam destek botumuza gelip de hatta buradaki Steam komutlarımıza da bakabilirsiniz. Burada bir sürü komutumuz bulunmakta. Hatta arkadaşlarımız Allah razı olsun. Ee, Oğuzhan arkadaşımız da kendisinin tagini de göstereyim şu şekilde. Ee, bulabilir miyim bilmiyorum ama bir arkadaşımız Ferdinand, diğer arkadaşımız ise e, hatta ben bunları daha çok kardeş demeyi tercih ediyorum. Çünkü aynı yolun mağduruyuz. Diğeri de Oğuzhan Türkiye, yani Oğuzhan kardeşim. İkisi de bize güzel bir şekilde de destek botu yazdılar. E, bu e, Ferdinand'ın botu, bu da e, Oğuzhan'ın botu. Direkt Steam destek botu bu. Buradaki yapmanız gereken aşamalar yazıyor. Eğer Steam hesabınız çalırsa, çalınırsa burada zaten detaylı bir şekilde her şeyi anlatmışız. Tamam arkadaşlar. Her şey burada yazıyor. Burada bizim kanalımızın botu, işte şikayet, davet, madde vesaire gibi şeyler bulunmakta. Onlardan dolayı arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar ben sırayla bu kısa linkleri açmaya başlayacağım. Şimdi arkadaşlar ilk linkimiz Killdrop. Bakın Killdrop'tan bir arkadaş daha muzdaripmiş. Hatta buraya linkini atmış direkt. İkinci arkadaşımız Laz Holly Away. İkinci linkimiz bulunmakta. Hatta şunları bir kapatayım da internetler daha hızlı açılsın. Upload yapayım hemen bir yandan da bilginiz olsun. Ee, ondan sonra e, Hallway, Star Skins, ondan sonra Item Run, ondan sonra C S G O X O artık ne boktansa. Ondan sonra burada bir YouTube kanal linkinin Steam çaldırma linki bulunmakta. Navi Official, e, C S Class, e, C S Case, e, Team Navi, e, C S X O, ondan sonra C S Coffee. Zaten bakın aşağı yukarı birbirleri aynı. C S Case, bakayım C S Case bir daha var burada. Burada bir daha çaldırılmış. C S Coffee bir daha bulunmakta. C S Case bir daha bulunmakta. Bakalım burada bir link daha bulunmakta. Burada bir link daha bulunmakta. Bu şekilde linklerimiz bulunmakta. Şimdi ondan sonra ben buraya geliyorum. Ee, buradan bakıyorum linklere. Hangileri var, hangileri. Star Skins yaptık. Item Run, C S G O X O yaptık. Item Run'ı yaptık mı bilmiyorum. Bakarız. Ee, Bunu açtım. Navi Official, bunları ben yollamışım zaten. Team Navi, onu da yaptık. C S X O okey. Ee, burada hatta çaldıranların I P'leri. Bak Moskova, Rusya. Ee, şehir I P'si de bu büyük ihtimal V P N'dir büyük ihtimal, bilmiyorum. C S Skin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların hepsi Steam çaldırma kısa linkleri arkadaşlar. Bunlar Steam çal-, sizin Steam'lerinizi çaldıran kısa linkler. Ben size bu sitenin linkleri nasıl çalıştığını gösteriyorum. Bak bir kere tehlikeli diyor. Mesela tehlikeli demiyor. Bak burada site bilgileri bağlantı güvenli. Lakin güvenli değil abi. Bakın zaten böyle bir uyarı alıyorsanız bunları geçin. Lakin ben bunların bütün linklerini Steam desteğe bildireceğim. Mesela Hallway. Bu siteye ulaşılmıyor. Bu Steam patlatılmış yani. Mesela bu siteki, bu şey, bu link G G olmuş. Yanıltıcı bir site. C S G O X O. Kanal. Bakın hala yayın, yani liste dışında Steam hesapları çalmaya devam ediyor. Ee, bunlar da büyük ihtimalle Steam'leri çalan namussuzlar diye düşünüyorum. Ee, Navi sitesine ulaşılmıyor ama link, linkini vermek gerekiyor patlatıldığına göre. Bakıyorum C S Class Hallway. Oğlum bunların hepsi birbiriyle aynı. İsim değişmiş sadece. Bak C S class nokta com, hallway nokta com, bir de logo yapmış saçma sapan. Hepsi aynı oğlum. Adam kaç tane site yapmış böyle. Demek ki bir sitesi patlamış, diğer böyle siteye geçmiş. Diğer sitesi patlamış, ekstra diğer sitesine geçmiş. Yani adam stokçu abi. Yanıltıcı site. Yanıltıcı siteleri kapatıyorum. Yanıltıcı siteleri dediğim gibi kapatıyorum. Bakın bu da trade yaparak sizden item çalmaya çalışıyor. Fake, burada fake Steam bilgilerinizi göstererek sizden item koparmaya çalışıyor. Tamam, bunu da geçtim. Tamam, yanıltıcı site. Bakın, e, tamam, bunu da kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Tamam mı? Bu kalsın. Bunu çık, çıkart buradan. Bak Hallway, C S O X O, Class, C S O X O, C S Coffee. Görüyor musunuz? Bütün siteler aynı. Bütün siteler aynı. Değişen bir bak, sadece şu logo, şu kısım ve bu kısım değişiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Ve iki yüz on dokuz, iki yüz on bir, iki yüz on üç, iki yüz on altı, iki yüz on dokuz, iki yüz on dört gibi saatte online rakamlar vererek sizleri cezbediyorlar. Diyorlar ki bu adam iki yüz on dört adam mı var, işte bilmem bilmem ne var, e, gibi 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 şeylerden, e, diyor ki patlatalım. Peki sistem nasıl çalışıyor? Sen bu siteye girdin. iki yüz yirmi kişi olduğunu gördün. Demek ki bu site güvenli diyorsun. Ne yapıyorsun? E, try your lucky, yani şansını dene. Sen buradaki tıkladığın zaman buradan skinler oynamaya başlıyor. Skinler oynadıktan sonra sana A W P Asimov, e, ondan sonra, e, Dragon Lore, Karambit, Kelebek, bıçak, silah, skin ne varsa bok, her pahalı, her boktan pahalı itemler düşüyor. Senden sonra diyor ki bu itemi alabilmek için Steam hesabını girmen gerektiği söyleniyor. Sen ne yapıyorsun? Diyorsun ki login ve Steam. Tamam mı? Steam'ini giriyorsun. Lakin dikkat etmeniz gereken bir şey var. Eğer bir kasa sitesinde burada about blank ya da herhangi bir saçma sapan bir link varsa bunlara girmeyin. Örnek gösteriyorum. Bu C S Free, bu, bu sitenin link, kısa linki. Ve ben de size bir orijinal kasa sitesi gösteriyorum. C S G O Live. İnşallah doğrudur. Doğrudur. Reklamda verdiklerine göre büyük ihtimal doğrudur. Şimdi ben buraya Steam diye giriyorum. Hatta girmiyorum. Ee, direkt girebildiğim bir site varsa oradan giriyorum. Burası bakayım.
Arkadaşlar bulduk. Şimdi iki siteyi birbirine karşılaştırın. Bu sahte olmayan gerçek, hakiki, e, orijinal bir kasa linki. Adı ne? Adını da söylüyorum. E, adı da adı ne lan bunun? Adı e, C S G O Live'dı sanırım. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar iki site arasındaki karşılaştırmayı sizde yapıyorum. Şimdi sahte olanı, sahte olanın güvenlik bağlantılarına bakın. Gözükmüyor. Burana bakın. Bak bu şekilde gözüküyor. Burada about plank ya da saçma sapan bir U R L, bir link, bir başka bir şey varsa o sahte sahtedir. Şimdi orijinal Steam hesabına girdiğimiz zaman bakın burada Steam Com, Community yazıyor. Görüyor musunuz? Hatta bakın Steam Community. Eğer kasa sitesinin başında Steam Community gibi bir it, it şey yoksa, bir bilgi, bir şey yoksa bu site sahtedir. Geri geliyorum. Sitemizi görüyoruz. C S G O Live. Sonra geliyoruz. Görüyorsunuz Steam Community yazıyor. Gördüğünüz gibi bu site orijinal bir site. Buraya geliyoruz. Bu site sahte bir site. Bunu kapattık. Gördüğünüz gibi ben bunları en son e, toplayacağım bir yerde. Sonra Steam desteği de yollamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Kapadım. Ne? C S O X O. Site aynı. Buraya geliyorum, bakıyorum. About Plank sahte. Buraya geliyorum. C S Class. Buraya geliyorum, tıklıyorum. About Plank sahte. Geliyorum. C S O aynısı zaten. C S Cafe. Buraya geliyorum. Site, site sahte. Link sahte. Buraya geliyorum. C S Drops. Bakıyorum. Link sahte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi sahte. Sahte yani. Roll diyorsunuz. Bakıyorsunuz böyle şansınız deniyorsunuz. Bakıyorsunuz. Oo güzel item. Of keleş. Aman Allah'ım. Aman yarabbim. Silah çıktı. Adam o, o hemen Steam hesabıma girmeliyim. Hemen. Oo you won. O gördünüz arkadaşlar, bıçak çıkarttık. Bak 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 ne bu? Factory New. Butter Knife. Anasını satayım. Ne çıktı lan öyle? Bak bak bak. C S Butter Knife kaç T L? Artık bakalım hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bakıyoruz fiyatına. Aman Allah'ım yedi bin sekiz bin diyor. yedi bin sekiz bin diyor. Aman Allah'ım hemen itemleri alıp çekmem lazım. Hemen indim. Hemen girip hemen hemen almam lazım. Dediğinizde öyle dediğiniz anda öyle öyle hemen böyle bilgilerimi girip hemen o itemi almalıyım dediğiniz anda bu isim patlar baba. Dolar olmuş sekiz lira. Avro olmuş dokuz buçuk. Ya kim kimi abi kandırmayın gözünü seveyim ya. Kim kime item veriyor ya. Ya benim kardeşim Steam hesabı çalındı. Bak Steam hesabı çalındı. Adam bak bana aradı beni, dedi ki abi C S G O'ya geldim. Bak geldim. Adana öyle şirket çalışıyor, örgüt çalışıyor. Geldi abi. Abi diyor ki nerede? Atölye nerede? Eskisinde atölye ile atölye ve indirilenler yan yana duruyordu. Tamam mı arkadaşlar? Steam atölyesi burada duruyor. Yanında da Steam atölyesinin ön plan çıkan resimleri duruyor. Şu şekilde işte atölye, işte Steam atölyesinin böyle bir grafiği resim, resim var burada. Onun yerinde önerilen şeyleri gösteriyor. Dedi abi Steam atölyesine tıklayacağıma gittim e, bedava Be, kılıç, bıçak, kılıç ne ya? Bıçak veren beş yıldızlı siteye girdim. Bak abi Steam hesabımı bile girmedim diyor. Steam, sadece resmi tıkladım, Steam'im gitti dedi. Steam'im gitti dedi. Yani anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Çok dikkatli olun. Girdiğiniz siteler çok dikkat edin. Şey, kendinize çok dikkat edin. Böyle abidik gubidik sitelere girmeyin. Böyle kanallara kanmayın. Gözünüzü kurban olayım. yedi drop space. Ya yalanını bak, küfür ettirtmeyin bana. Böyle bir şey yok ya. yedi drop space. Yalanına tüküreyim senin. Kod. Hatta diyor ki eğer bu kodu da girerseniz yirmi beş dolar benden şey kazanırsınız diyor. Peki ben bunu şu şekilde girsem ne olur? Lan baba yalan söyleme bak. Burada bak ben bunu normal bir şekilde yazayım. Ne? yedi, yedi drop nokta space. yedi nokta drop space. Boşluk var mı? Pardon, yedi drop nokta space'miş. yedi drop nokta space. Google'da ara. Bakın abi çıkmıyor bile. Bakın çıkmıyor arkadaşlar. Bakın o köprülere falan bakmayın. Bunlar bak köprü bu. Ben bu siteye daha önce girdiğim için benim algoritmamda bu siteye girdiğim için direkt karşıma çıkıyor. Ama yedi drop nokta space el, elle yazarsanız ama Google'da ara dediğiniz zaman bakın böyle bir site yok. Öyle bir site yok. Sahte bu site. Bu site Google'a bile giremez. Ama adam bir entegre yapıp mesela bunu size çok güzel bir şekilde anlatıyorum. Bakın benim kanalım, Twitch kanalımın adı Oyun Kütüphanesi. Tamam mı arkadaşlar? Ben bu platform üzerinde hiçbir zaman yayın açmadım. Hiçbir zaman da bir şey yapmadım. Bakın Oyun Kütüphanesi görüyorsunuz değil mi? Bakın burada da Oyun Kütüphanesi yazıyor. Lakin buraya gelip oyun alttan tire kütüphanesi ü'ler olmuyor. Yazdığın zaman sonuç çıkmadı diyor. Çünkü ben burada yayın açmadım ki sorun çıksın. Adam böyle entegre ediyor kendisine ve böyle bakın ne kadar gerçekçi. Dota, C S G O, işte skinler, dolarlar uçuyor, uf itemlere bak. Chatmet var, sanki orijinal bir siteymiş gibi kandırıyorlar. Lakin sign in dediğin zaman sen buraya, sign in dediğin an bak mesela yani güvenmeyin. Ben yine artık yine güvenmem. Tamam burada Steam Community yazıyor. Ben buna yine güvenmem baba. Çünkü bu benim kısa linklerime düşmüş. Yani arkadaşlar eğer denemek istiyorsanız fake bir Steam hesabı açın, tamam mı? Fake bir Steam hesabı açın ve bu linkleri deneyin. Yani fake zaten açtığınız için saçma sapan da açsanız açmasanız bile yine şey olacak. Yani demek istediğim arkadaşlar daha dikkatli olun. Yani yani güvenmeyin. İnsanlara kolay kolay güvenmeyin. Ee, yani güven, bana güvenip güvenmemek size kalmış. Ben dediğim gibi yardımcı olmaya, size güzelce yardımcı olmaya çalışan bir kardeşim. Elimden geldiği kadar size yol göstermeye, yardımcı olmaya da çalışıyorum. Ee, sadece Steam hesabı kurtarmıyoruz arkadaşlar. Sohbetimiz, muhabbetlerimiz de mevcut bizim. Yani e, bazı arkadaşlar bir, bir ses duydum sandım. Yani dediğim gibi ve biz insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Burada sizler için botlar yazdık, botlar dizayn ettik. Şu şurada. Eğer mesela sohbete girdiğin zaman ee, kimseyi bulamıyorsan ee, mesela buraya geliyorsunuz. Mesela burada ee, Elçi çok yardımcı oluyor. Herkes yardımcı oluyor burada. Yani burada herkes birbirine destek, yardımcı olmaya çalışıyor. Burada Steam'i kurtarılanlara girseniz bile yani yardımcı görüyorsun. Bir de bakın yedi yüz dört yüz yetmiş altı kişi var arkadaşlar. Yani beş yüzden sonra Allah izin verirse partner olacağız. Discord partneri olacağız. Ve e, bu yaşa yaptığımız işlemleri sadece YouTube üzerinden değil. Ben dü- dünya genelinden yapmak istiyorum bunları. E, dünya genelinde yapmak istiyorum. Niye böyle bir hedefimiz olmasın ki abi? Yani ben Türkiye'deki insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Uğraşamadığım, görüşemediğim, bilmediğim, beni bulmayan, Steam'im çalındı deyip bırakıp giden kardeşlerim, yani o mağdur olan insanlara yardımcı olmak isterim. Lakin dediğim gibi destek aldığım bir platform yok. Tek başımayım ve bana destek olan Elçi, ondan sonra bana destek olan arkadaşlarım, kardeşlerim, dostlarım bana yardım, destek ve yardımcı oluyorlar. Botları yazan da bana yardım eden güzel kardeşlerim sayesinde oldu. Bunu Ferdinand, bunu Oğuzhan kardeşim yaptı. İkisinden de Allah razı olsun. İkisi de ayrı ayrı yaptı ama ikisi de birbirini yapboz gibi tamamladı. Biz yani Allah izin verse partner olsak, işte keşfete falan düşsek, bizi sadece YouTube'dan değil başka platformlardan da bulsalar, onlara da yardımcı olsak ne güzel olur. Yani Türk mesela bu arkadaşlarımız işte Türk destek ekibi yani oldu, örnek veriyorum mesela, ne bileyim yabancılar da gelmeye başlar belki, bilemiyoruz ki abi. Yabancılar da belki yardımcı oluruz. Belki özel bir video hazırlarım. Yani İngilizcem yok. Bir video hazırlarım baba. Bir video hazırlarım. İngilizce çekerim. Detaylı detaylı anlatırım. Ne kadar artık bir hafta mı alır o, iki hafta mı alır, üç hafta mı alır bilmiyorum. Çünkü çevirme sıkıntım var benim. Başkasına mı çevirtirim, kendi çapımda mı çevirtirim bilmiyorum. Ee, bilmiyorum yani. Yani amacımız büyümek, insanlara yardımcı olmak. Bugün bak destek komutlarına girdiğimiz zaman e, oyun kütüphanesi OK yıldız yardım yaptığınız zaman burada benle alakalı ve ya da Discord'la alakalı yardım alabilirsiniz. O istemezseniz buraya örnek veriyorum. Mesela eksi A iki yazdığınız zaman burada bir şey yazamazsınız siz. Onun için buraya destek botu ayarladık. Siz buraya eksi iki A yazdığınız zaman A eksi iki idi galiba. Şimdi alakalı bilgileri gelir. iki, eksi iki A mıydı yoksa? Eksi iki A'ydı sanırım. Hangisiydi lan? Ha tamam, bu arkadaşlar bot yazdıkları için offline oldukları zaman botlar çalışmıyordu. Ama şeyin Ferdinand'ın yazmış olduğu OK yıldız yardım e, şeyi büyük ihtimal çalışır. E, o da çalışmıyor. Bakıyorum hemen, doğru yazdım. Demek ki o da kapatmış. Yani şu an botlar çalışmıyor abi. <laughs> Sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, yani amacım sizlere geldiğim kadar sohbet muhabbet edebilmek, eğlenmek, gülebilmek, yardım etmek, yardımcı olabilmek. Kendi çapımızda imkanlar dahilimizde sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani dediğim gibi destek olursanız, şu güzel kardeşine yardımcı olursanız seviniriz. İmkanım olsa yayıncılarla iletişime geçmeyi, bu arada ben yayıncılarla iletişime de geçmeyi denedim. Bir iki üç birkaç yayıncıya Gittim donate attım. İşte yardım edin gibisinden. Yani yardım edin değil de derdim biraz açıkladım. Sürekli geri çevrildim ve donate'lerim okunmadı baba. Anladım ki yayıncılardan bana bir ekmek çıkmayacak. Yani ekmek dedim, ben bu işten zaten para da kazanmıyorum. Yani ekmek dediğim insanlara yardım konusunda. Yani anladım ki yayıncılardan bana bir yardım çıkmayacak. Ben de kendi çapımda bir takım şeyler yapıyor. Ve bundan dolayı da Twitch atılmayı planlıyorum kendi çapımda. Ee, dediğim gibi açıklama kısımlarından linke tıklarsanız kendi Twitch adresime gelebilirsiniz. Dediğim gibi hiç yayın açmadığımız için Twitch bizi bilmiyor şu an. Onun için de çıkmıyoruz. Yani eğer e, şey yaparsanız oradan da insanlara artık ileride e, just chatting yaparak yardımcı olmaya çalışacağız. Ee, şeyde yayınlarımızı da e, internet aracılığıyla değil mobil veri aracılığıyla yapacağız. bir saat ya da bir buçuk saat sürecek. bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi p üç bin bitrate'de vereceğiz. Oyun oynamayacağız. Sohbet, muhabbet, e, yani dediğim gibi sohbet, muhabbet ve Steam çalınma üzerine yayınlar olacak. Yeri geldiğinde videolar falan izleyeceğiz. Yeri geldiğinde Watch Together'lar izleyeceğiz. Elimizden geldiği kadar sohbet, muhabbet, güle gülme, kakama, e, artık kendi çapımızda eğlenmeye çalışacağız. Yardım ihtiyacı olanlara da yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Eğer sıktıysam, sizi şey yaptıysam e, kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar çok hızlı bir şekilde konuşmaya çalışıyorum. E, çünkü ne kadar yavaş konuşmaya başlarsam ben o kadar çok sohbet etmeye, muhabbet etmeye başlıyorum ve kendimi de bundan alış, alıkoyamıyorum. Çünkü sohbet ve muhabbet etmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Ondan dolayı da bir kaptırım, kaptırdığım zaman sohbetin ve muhabbetin ne kadar gittiğini bilmediğim için sizlere hızlı bir şekilde bunları anlatmaya çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bana destek olup abone, yani bana destek olmak istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olarak da destek verebilirsiniz. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Dediğim gibi dikkatli olun. Kısa linklere girmeyin. Sizden sistemden özelden yazılanlara girmeyin. Hatta özelden yazılan mesajlarda Steam desteği reporttan kısa linkler gönderiyor üzerine. Yani sitesi birisi kısa linkten, yani özelden kısa link yolluyorsa Steam desteği de bunu reportlayın. Acımayın. Çünkü o size acımıyor. Yani acımıyor derken o adam size acımıyor. En azından e, Steam destek ne olduğunu ne bittiğini bilsin ki size yardımcı olabilsin. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. E, izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Hadi Allah'a ısmarladık. Şimdi arkadaşlar sizlerden bahsettim. Şey linkleri yollayacağım gibisinden. Ee, şimdi bu hesapla alakalı bir işlem. Hemen bir bakayım bana. Hmm. Şimdi ben buraya ne diye aratıp da mesaj atabilirim? Güzel soru. Oyun ve yazılım.
Arkadaşlar gözünüz aydın, gözünüz aydın. Ee, saat şu an üç on yedi ve Steam destek ekibinden mesajlar var. Ee, mesaj şu şekilde. Bize bunu bildirdiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bu durum inceleyecek ve gerekli işlemleri yapacağız. Bu bildirim sonucu yapılacak herhangi bir işlemle ilgili olarak tarafınıza bilgilendirme yapılmayacağını lütfen aklınızda bulundurun. Eğer farklı bir konuyla ilgili sorunuz varsa lütfen buradan yanıt verin. Size yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Steam Support Ari. Şimdi bu kısımda bu bildirim sonucu yapılacak herhangi bir işlem diyor ya. Burada yani e, işte para gibi işte yani bir, bir şey beklemeyin mi diyor. Yani ne demek istiyor tam olarak burada? Yani burada bir işlem, yani sen bunları bildirdin ama buradan bir şey beklememiyor yani bir beklentin olmasın mı demek istiyor. Ben o kafanın bir şey anlayamadım. Hayırlı olsun arkadaşlar. Vermiş olduğumuz Steam destek şeyinde de bunları da reportladık. Tamam arkadaşlar. Hakkınızı savunduk elhamdülillah. Arkandayız. Destekçiniziz. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Dediğim gibi her zaman arkanızdayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.